Merhaba, hepinize saygılar sunar güzel günler dilerim. Sinirler geriliyor. Tartışmalar ısındıkça, siyaset ısındıkça sinirler geriliyor. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi son zamanların en tartışmalı oturumlarından birine sahne oldu. Genel kurul değil ama İçişleri Komisyonu. Aslında Plan Bütçe Komisyonu dememiz daha doğru olur. Plan Bütçe Komisyonu'nda İçişleri Bakanlığı'nın bütçesi görüşmeleri sırasında. Aslında dün de Sağlık Bakanlığı bütçesi görüşülürken tartışmalara sahne olmuştu komisyon odası. Kemal Memişoğlu'nu istifaya davet edince bu yeni doğan krizi nedeniyle, davası nedeniyle muhalefet istifaya davet edince o da dışarı çıkmıştı. Tartışmalara sahne olmuştu ama bugünkü öyle böyle değil. Yani bir şeye benzemiyor. Daha başta Plan Bütçe Komisyonu'nun odasına girmeden başladı tartışmalar. Ali Mahir Başarır, Veli Ağababa ve bir grup CHP milletvekili İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın önünü komisyon girişinde kesip ona bir şeyler sormak istediler. Fakat çok sinirlendi bakan ve korumaları da milletvekillerine itmeye başladı. Barikat kuruyorsunuz dedi. O da ne barikatı işte filan deyince arbede çıktı. Hatta o arbede sırasında İçişleri Bakanı çekim yapan bir kameraman değil ama kamerayı böyle tokatladığı gibi ittirdi, şey yaptı, uzaklaştırdı kendinden. Bayağı gergin başladı zaten. Yani oldukça gergin başladı. O gerginlik oturumlarda da devam etti. Ne şekilde devam etti? Ağır suçlamalarla devam etti. O suçlamalara mesela bir tanesi Ali Mahir Başarır dedi ki siz meclis odalarını dinliyorsunuz gizlice dedi. Telefonlarımızı dinliyorsunuz dedi. Bundan eminiz dedi. İşte bakan iftira etmeyin, böyle bir şey yok, dinlemiyoruz filan dedi. Zaten şey yaptı. Sonra iş geldi bu kapıda yol kesme tartışmasına, işte barikat kurma. Bakanın deyimiyle siz barikat kurdunuz dedi. O işte biz barikat kurduysak esas siz barikat kurmakta mahirsiniz, siz yaptınız filan dedi. Dedi ki Ali Mahir Başarır, ya kapıda konuşsak ne olur dedi. Bizimle kapıda konuşamayacak birisi misin, neden korkuyorsun filan deyince bakan bu defa iyice sinirlendi. O sinirlenince sen bize parmak sallayamazsın tartışması başladı. Ali Mahir Başarır'ın söylediği bir şey var. Bunu yani kasti olarak, bunu planlı olarak yaptıklarını gösteriyor. Dedi ki Esenyurt Belediyesi'ne bütün arkadaşlar, cümlemi yarım bıraktım ama ya bütün bu tartışma kayyum tartışması aslında. Esenyurt Belediyesi'ne hani Ahmet Özer'in tutuklayıp yerine kayyum atadı ya hükümet, İçişleri Bakanlığı tabii şeklen yapıyor bunu. Oradan çıkıyor. Ali Mahir Başarır da dedi ki Esenyurt Belediyesi'ne giremeyen milletvekillerin durumunu şimdi anlıyor musunuz dedi.
Onları anlamanız için bunu yaptık dedi. Yani öyle sadece kapıda konuşma meselesiyle sınırlı değil. Bunu böyle bir eylem olarak Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri yapmış durumda. Ama gerçekten hani Ali Mahir Başarır diyor ya, 30 saniyede bitecek bir olayı bu hale getirdiniz filan diye. Tabii karşılıklı asaplar bozuk, sinirler bozuk. Mehmet Muş, Plan Bütçe Komisyonu Başkanı her ne kadar hani yatıştırmaya çalışsa da pek yatışmadı ortalık. Daha da hani bu tartışmaların devamı da gelecek. Şimdi bakalım Perşembe günü şey var. Dışişleri Bakanlığı bütçesi var. Hakan Fidan orada, Dışişleri Bakan yardımcıları ve ekibiyle geliyor. Tabii bütün bakanlar kendi ekipleriyle geliyor komisyon görüşmelerine. Bakalım yarın ne olacak? Yarın ne tür bir gündem bekliyor bizi? Plan Bütçe Komisyonu'nun şeyine nasıl yansıyacak, tartışmalarına nasıl yansıyacak? Kaldı ki geçtiğimiz sene de tartışmalı olmuştu ama böyle kavgalı falan değil. Tamamen münakaşa şeklinde geçmişti komisyon toplantıları. Bu sene dediğim gibi sinirler yüksek, sinirlerin yüksek olmasının da nedenleri var. İşte Milliyetçi Hareket Partisi lideri Bahçeli'nin bu Öcalan açılımı hakikaten her tarafta ayrı gerginliğe yol açtı. Bir kere bunun hani toplumda büyük bir destek görmediği açık. Ama öbür yandan Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan da Bahçeli'ye tam destek veriyor. Yani ilk başta böyle hani tam destekliyor gibi görünmüyordu ama şimdi tam destek veriyor. En son işte bu G20 ülkeleri zirvesi, liderler zirvesi Brezilya'da Rio de Janeiro şehrinde yapıldı. Oradan dönüşünde uçakta davet ettiği gazetecilere demiş ki çok önemli bir görüşmeydi. En son görüşmeden söz ediyor. Çok önemli bir görüşmeydi demiş. Yani biz tamamen beraber hareket ediyoruz. Cumhur İttifakı'ndan memnunuz diye. Şimdi benim aklıma da şöyle bir geldi yani bunu şey yapınca, okuyunca haberleri. Ya birleşseler keşke. Yani AK Parti ile Milliyetçi Hareket Partisi madem bu kadar her konuda <clears throat> özür dilerim görüş birliğine sahipler. Ya birleşsinler böyle hani Rusya'da Putin'in partisi gibi böyle geniş her seçimde işte %60 70 falan oy alan böyle bir parti olsalar iyice biz de desek ki Türkiye'de artık yani çoğulcu demokrasiyi de hani şeklende sahip çıkılacak hali kalmadı filan diye görsek. Yani bu kadar iki ayrı parti olmalarının bir şey yok. Koalisyon ortakları bu kadar uyum içinde çalışmıyor. Yani <clears throat> niye uyum içinde <laughs> çalışıyorlar diye sormuyorum ama yani bu kadar beraberler, birleşseler keşke filan diye içimden Geçirmedim değil. Tam böyle bir hani Turgut Özal'ın Türk-İslam sentezi fikri vardı. Şimdi bir İslam-Türk sentezi sanki oluyor. Oraya doğru gidiyor mu? Ne oluyor artık göreceğiz. Fakat bu Öcalan açılımı arkadaşlar tutmadı. Tutmadı. Yani bunu hani anketlerde gösteriyor, halkın nabzı da gösteriyor. Sahip çıkan işte DEM Parti'den hala ümitli olan birkaç şeyler, bir iki grup dışında DEM Parti içindeki hani kimsenin gündeminde yok. Herkesin daha gündeminde işte ekonomi var. Efendime söyleyeyim asgari ücret var, et fiyatlarındaki artış var, yumurta fiyatlarındaki artış var, peynir fiyatlarındaki artış var. Şimdi kış geldi, şimdilik havalar daha iyi gidiyor. Yani iyi gitmeye devam etsin. Tabii küresel ısınma da ayrı bir şey. Bir arkadaşım aradı. Ya bir dahaki hafta Bursa 20 derece olacakmış dedi. Ya Kasım aralığa geliyoruz filan. Hani Ankara'da bu mevsimde gerçekten hani kar yağardı Kasım'da. Günlük güneşlik yani şey değil. Hani bozulmasın ama havalar soğudukça bunun içinde doğalgazı, elektriği, her şeyi binecek. Ha bu arada bu konudan konuya atladım ama bu hani iklim değişikliği yoktur. Bunlar hep işte liberallerin, solcuların uydurmasıdır filan diyen bir right var şeyde, Cumhuriyetçi Parti'de. Onu Trump şey yapacakmış. Enerji Bakanı yapacakmış. Yandık ki yandık. Yanmak onunla da bitmiyor. Tabii bu şeyde Amerika ile Rusya arasında Ukrayna'ya verilen, Ukrayna'nın da kullandığı silahlar üzerine gerilim iyice artıyor. İyice artıyor. Bunun üzerine 6 Avrupa ülkesi, Avrupa'nın belli başlı, belli bir cüsseye sahip ülkeleri. Bunlar dün 19 Kasım'da Varşova'da, Polonya'nın başkentinde bir toplantı yapmış Dışişleri Bakanları. Polonya ev sahibi zaten. İngiltere artık Avrupa Birliği üyesi değil ama o da var. Avrupa Birliği üyeleri Polonya dışında Almanya, Fransa, İtalya, İspanya. Yani Avrupa'da gücü olan, belli bir cüssesi olan ülkeler toplanmışlar ve çok enteresan. Yani hem Putin'e karşı, Rusya'ya karşı böyle bir cephe alalım diyorlar. Hem de Amerika Birleşik Devletleri Trump gelince 20 Ocak'ta görevi devralacak. Trump gelince Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkiler nasıl olacak? Amerika Birleşik Devletleri ile Rusya'nın, Ukrayna'nın ilişkileri nasıl olacak? Nereye varıyor? Yani Yetkin Report'ta bayağı ayrıntılı yazdım. Yani vakti olan bir Yetkin Report'a tıklayıversin. Orada bayağı hani şimdi sıkmayalım ilgilenmeyen, dış politikayla ilgilenmeyen izleyicilerimiz ama size özeti vereyim. Hani diyor ki biz artık diyor Bu kelimeyi kullanmıyorlar ama hani Türkiye'nin mecburen 2014'ten sonra özellikle Amerika Birleşik Devletleri Suriye'de PKK bağlantılı örgütlerle işbirliğine gittikten sonra hani bir stratejik özerklik çizgisi izlemeye başladı ya. Ne demek bu anlamdaki stratejik özerklik ne oluyor? Yani biz NATO'da üzerimize düşeni yapalım. Zaten NATO'da bütün kararlar biliyorsunuz Türkiye'nin de katılımıyla oy birliğiyle alınıyor. Onu yapalım ama bir yandan da kendi ulusal çıkarlarımızı öne çıkaralım. Şimdi anlaşılan Avrupa Birliği ülkeleri de bu yola giriyorlar. Mecburen giriyorlar çünkü Trump'ın ne yapacağı belli değil. Bakın Biden da sırf Trump'ı zor durumda bırakmak için, ona Putin'e karşı manevra alanı bırakmamak için, değil mi? Tuttu gider ayak Ukrayna'ya işte Rusya'nın ta içlerini vurabilecek kapasitede uzun menzilli füzeler verdi. Ve onları da kullanma emri verdi. Tabii Volodymyr Zelenski hemen kullandı. Putin dedi ki işte bu işin sonu nükleer biter dedi. Erdoğan'a da sordular. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a da sordular. Şeyde işte Brezilya'dan ayrılmadan önceki şeyinde basın toplantısında bunlar olumlu gelişmeler değil dedi ve şu uyarıda bulundu. Bence bu uyarı önemli. Rusya'nın attığı bu adım bence NATO yetkilileri tarafından düşünülmelidir. Her şeyden önce Rusya kendini koruyacak güce, kendisini koruyacak tedbirlere sahiptir. Sahip olmak durumundadır. Aynı şekilde bir NATO ülkesi olarak kendimizi korumak ve koruyacak adımları atmak zorundayız. Rusya ve Ukrayna komşumuz. Onlarla da ilişkilerimizi korumak zorundayız. İşte temenni ediyorum ki bir an önce ateşkes sağlansın, biz de üzerimize düşeni yaparız diye Erdoğan devam ediyor. Bunun özeti nedir? Bu söylediğimin özeti gayet temkinli konuşuyor Erdoğan. Diyor ki Türkiye'nin de üye olduğu, kararların oy birliği alındığı NATO yönetimi Rusya'ya karşı dikkatli olsun diyor. Yani bir yandan uluslararası gerilim yükseliyor. Tabii bu şimdi Rusya, Ukrayna bakıyoruz ama aynı şeyi Orta Doğu için, Filistin, İsrail için söyleyebiliriz. Namık Durukan arkadaşımızın T24'te, benim eski bir arkadaşımdır, iyi bir gazetecidir. T24'teki bir haberi vardı. Suriye bu İsrail'in durmadan artık Şam'ı bombalamasından yılmış. Artık ayağını denk alıyor mu diyeceksiniz, ne diyeceksiniz? Şam'da ya da Suriye'de barınan silahlı örgütleri uyarmış. Şey yapmayın, başın belaya sokmayın İsrail'le diye. Böyle gelişmeler de var. Bir yandan da hani Erdoğan'ın bu Brezilya'ya gitmeden önceki demeçlerinde işte Suriye'de ve Irak'ta bir tampon bölge oluşturma, PKK'yı ve DAEŞ'ı geriye itme, IŞİD'i geriye itme planı olduğunu açıkça söylemişti. Hatta Ömer Çelik, AK Parti sözcüsü dedi ki işte Cumhurbaşkanımızın emrini bekliyor harekat için güvenlik kuvvetleri.
Gerilim yükseliyor. Size yayının başında işte şeyi söyledim. İçişleri Bakanlığı bütçesinin Plan Bütçe Komisyonu'nda, özür dilerim İçişleri Komisyonu değil, Plan Bütçe Komisyonu'nda 2025 yılı İçişleri Bakanlığı bütçesi tartışılırken ve tartışılmadan önce Cumhuriyet Halk Partisi ile bakan korumaları ve AK Partililer arasında çıkan itiş kakış ve sonra komisyon görüşmelerinde gölgeleyen, onlara baskın çıkan tartışmalar, kavgalar, onları aktardık. Siyasetteki gerilim de yükseliyor özetle. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşçakalın.